Sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'de en güzel ticareti o uyguladı. En başarılı olaraktan da kardeşlerim o bize örnek oldu. Şimdi Allah nasip ederse hem Resulullah'a hem onun ashabına gideceğiz. Mekke'den Medine'ye yolculuklar yapacağız. Bakalım nelerle ticaret yaptılar ve neleri kazandılar, hep birlikte şahit olacağız. Biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye geldiğinde tevhid davetini duyurduğunda ayıplandı, dışlandı, kınandı, sürüldü, yurdundan hicretlere zorlandı. Bütün bunlara rağmen ne yaptı? Tevhide davet etti. Ne yaptı? Sebat etti. Tevhid ve sebat Muhammed Aleyhisselam'ın en güzel iki tane sermayesiydi. Tevhid ve sebat en güzel sermayesiydi. Ve neticede ashabını topladı. Onları tevhidle, imanla, ahlakla eğitti. Ve neticede güzel gönüller ve ruhlar oluşturdu. Ve Mekke'de ibadeti öğretti. Ve böylece bu müminler, değerli kardeşlerim, güzel bir tohum ekildi. İşte burada görüyoruz. Muhammed Aleyhisselam en karlı ticareti tevhide davet ve hayra davet ve ashabını eğitmek ve terbiye etmekle yaptı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birçok kez suikastlere, zorluklara, meşakkatlere, yurdundan hicretlere zorlandı. Tüm bunlara rağmen direndi, sabretti ve Rabbinin yolundan ayrılmadı, istikametinden şaşmadı ve böylece değerli kardeşlerim ümmet-i Muhammed'e örnek oldu. İşte en güzel alışverişi yapan, en güzel ticareti yapan Muhammed Aleyhisselam bize burada büyük bir modeldir Allah'ın izniyle. Onun her sözü ve her ameli en güzel ticarettir diyebilir miyiz? Evet. Onun en güzel sözleri ve aynı zamanda bütün fiilleri en güzel ticarettir. Rabbim onun sözüne uyup ameliyle de uygulamalarını tatbik eden müminlerden eylesin. Bakınız değerli kardeşlerim. Bakara suresi 245. ayeti kerimesi inmişti. Ayeti kerime şu: Men zellezî yukridullaha qardan hasene feyudâifahu lehu ad'afen kesîra vallahu yakbudu ve yabsutu ve ileyhi turcaun. Verdiğinin kat kat fazlasını kendisine ödemesi için Allah'a güzel bir borç verecek yok mu? Allah bir ayet indirdi. Yani Rabbine biri borç versin de Rabbin de ona kat katını versin. Yani o Rabbine bir tane versin, Rabbim ona 1000 tane versin. O Rabbine bir tane feda etsin, Allah ona binlercesini feda etsin. Allah'tan daha cömert olan var mı? Allah'tan daha ikram sahibi olan var mı? Allah diyor, Rabbine borç verecek olan var mı? Bu ayet iniyor. Darlık veren de, bolluk veren de o Allah'tır. Malı veren de, mülkü veren de Allah'tır. Geceyi gündüzü yaratan Allah, nimetleri bize bahşeten Allah'tır. Değerli kardeşlerim, işte o anda Dahdah geldi.
Ya Resulallah, Rabbim borcum istiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Ya Resulallah elini uzat bana dedi. Elinden tuttu. Medine'de biraz yürüdü ve Medine'nin bir şeyine geldi, tarlasına, bağına, bahçesine <clears throat> ve orada ya Resulallah ben bu bağımı 600 tane hurma var içerisinde Allah yolunda Rabbime borç olaraktan verdim dedi. Ve akabinde bakın orada eşi vardı Ümmü Dahdah, çocuklarıyla beraber tarlanın hurma ağaçlarının altında oturuyordu. Ya Ümmü Dahdah, ben tarlamı Rabbime borç olarak verdim. Bu sözü söyler söylemez Ümmü Dahdah'ın terbiyeden geçen eşin sözüne bakın, eşini destekleyen ruha bakın, mala mülke göz dikmeyen bir eşin ahlakına bakın. Vallahi ya Dahdah, vallahi ya Dahdah, karlı çıktın, karlı çıktın. Hatta o anda çocuklarının ağzında bulunan hurmaları bile ne diyordu? Ey çocuklarım atın ağzınızdan, biz onu Allah'a borç olarak verdik diyordu. Ümmü Dahdah aynı zamanda Dahdah'ın bakın şu tavrına, şu ahlakına, Rabbin Allah yolunda mallarını ve canlarını değerli kardeşlerim vermekten geri kalmıyorlardı. Peki bunu gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu? Bakın biliyor musunuz? Cennette nice inci ve yakuttan olan hurma ağaçları dallarını Ebu Dahdah için sarkıtmış bulunuyor. Yani o Rabbine bir tarlayı borç olarak verdi. Allah da cennette hurma ağaçları ki hepsinin dallarında hurmalar, meyveler böyle sarkmış. Ümmü Dahdah'a ve Ebu Dahdah'a değerli kardeşlerim yönelik bir şekilde duruyordu. Onlar Allah yolunda verdi. Allah da onlara binlercesini verdi. Ey kardeşim, sen Rabbine en güzel bir ticaretle yaklaş. Allah da sana en güzel ticareti bahşedecekti. Sahabeler böyle ticaret yapıyordu. Biz Rabbimizle böyle ticaret yapıyor muyuz? Onlar Allah yolunda en tatlı, en lezzetli, ellerinde bulunan en güzel değerleri, yani mallarını, tarlalarını Rabbine feda ediyordu. Biz vaktimizi vermiyoruz Allah'a. Kur'an okumuyoruz. Peygamberimizi öğrenmiyoruz. Masiyetin, günahın, şirkin içinde yüzüyoruz. Ellerimizi günah bataklığına düşenlere uzatmıyoruz. Biz nasıl Müslümanız? Biz nasıl Müslümanız? Ebu Dahdah gibi Müslüman mıyız? Ümmü Dahdah gibi eşlerimiz var mı? Acaba yani onlar bu terbiyeden geçenlerin bizim şu anki halimizi görseler bize nasıl bakarlardı kardeşlerim? Allah bizlere Ebu Dahdah'ın ve Ümmü Dahdah'ın o güzel ruhunu nasip eylesin değerli kardeşlerim. O halde kardeşim, insanlar her gün pazara çıkıyor.
Pazara çıkarken karlı dönenler var, karsız dönenler var. Sen karlı dönenlerden misin yoksa karsız dönenlerden misin? Sahabi pazarlara çıktığında karlı dönüyordu ve ticaretini Rabbi ile yaptığında cennetleri elde ediyordu. İşte sen de ey dünya hayatında hayat süren kardeşim, gaflete düşme, ticaretini unutma, sermayeni kaybetme. Kaybettiğin takdirde şeytanla beraber olursun. Allah ile ticaret en güzel ticarettir. Ticaretun ma'allah. Ticaretun ma'allah. Ticaretun ma'allah. Allah ile ticaret. İnşallah biz bugün en güzel ticareti öğreneceğiz ve inşallah karlı olanlardan olacağız. Uhud gününe gidiyoruz. Uhud günü biliyorsunuz Müslümanlar hezimete uğramış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir anda kayıplara karışmış. Sahabe deli divane olmuş, onu arıyordu. Gözleri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi görmek istiyordu ama görememişlerdi. Hüzünlü hüzünlü oturmuş bekliyorlardı. Allah Resulü'nü bir anda kaybettiklerinde hezimete uğratmışlardı. Düşünün kardeşlerim, işte o anda Sabit bin Dahdah öne çıktı. Sahabeye baktı. Hepsi şaşkın şaşkın, hüzünlü bir şekilde oturmuş bekliyorlardı. Öyle bir güzel söz söyledi ki ticaretin en güzelini öğretti onlara. Ey ensar, bana geliniz bana, ben Dahdah'ın oğlu Sabit'im. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldürülmüş ise bilin ki Allah haydır ve ölü değildir, diridir. Ve onun dini yolunda, Allah yolunda vuruşun. Madem ki Muhammed aleyhisselam ölmüşse siz dini yolunda vuruşun. Böylece en karlı ticareti Uhud'un eteklerinde, hüznün eşiğinde bunu öğretiyordu. Sabit bin Dahdah ne kadar güzel örnek oluyordu değerli kardeşlerim. Bunun üzerine Ensardan birçok Müslümanlar toplandılar etrafında. Halid bin Velid uzaktan Sabit bin Dahdah'ı gördü ve yanına geldi. Bir kılıç darbesiyle onu Allah yolunda şehit etti. Sabit bin Dahdah Allah yolunda ticaret yaptı. Uhud'un eteklerinde şehit düştü. Canını Allah yolunda verdi. İşte Sabit bin Dahdahlar, ticareti cihatla yapanlar, bedenlerini Allah yolunda satanlar, müminlerden niceleri var ki bedenlerini cennet karşılığında satmıştır kardeşlerim. İşte sahabiler böyleydi Allah'ın izniyle. Görüldüğü gibi Dahdah da iman etti. Tevhid yolunda gitti. Muhammed Aleyhisselam'ın izinden ayrılmadı. Cihat meydanlarında cihadını etti ve sonunda cennetleri elde etti. Şimdi hep sahabeler cihatla Rabbinin rızasını kazanmadı. Öyleleri vardı ki malıyla da Allah yolunda cihad etti. İşte onlardan biri Ebu Bekir Sıddık. Herkes sahabiler mallarını ortaya koyuyordu.
Biri az getirdi, biri onun fazlasını, biri yarısını getirdi malının. Daha sonra Ebu Bekir Sıddık geldi. Malının tümünü indirdi. O anda Resulullah ne dedi? Ya Ebu Bekir, geriye ne bıraktın? Ne dedi Ebu Bekir'in sözü? Bakın ne kadar güzel bir söz. Ya Resulallah, geriye Allah ve Resulünü bıraktım dedi. Allah ve Resulünü bıraktım. Malını Allah yolunda ticarette veriyordu. İşte ticaret ma'allah. Allah ile ticaret budur. Ebu Bekir gibi yufka yürekli insanlar mallarını değerli kardeşlerim Allah yolunda vermekten geri kalmıyordu. Dırar İbni Ezver korkusuz kahramanlardandı. Büyük bir cengaverdi. Cesurdu ve yiğitti, Allah yolunda cihad ediyordu. Esedoğullarının zenginlerindendi. 1000 civarında onun develeri vardı. Hatta ona eğri boyunlu ismi bundan dolayı verilmişti. Yani Ezver lakabı eğri boyunlu anlamına geliyordu. Dırar İbni Ezver bir heyetle Medine'ye geldi. O zamanlar müşriklerdendi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimizin huzuruna çıktı. Ve Lamiye kasidesini okudu. Bir kaside okudu. Ve kasidesinde içkinin, kumarın, eğlence gibi zevklerin değerli kardeşlerim kötülüğünü, onu bıraktığını, onu terk ettiğini ve ailesini ve bütün servetlerini de terk ederek müşriklere bırakmayarak Allah yolunda geldiğini ifade etti. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda kelime-i tevhid getirdi ve Müslüman oldu. Ve böylece malını Allah yolunda kullandı ve şehadet kelimesini getirerek Müslümanlardan oldu. Allah ile böyle ticaret yapıyorlardı sahabiler değerli kardeşlerim. Peki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kelime-i tevhidi getirdiğinde ne dedi ona? Ya Dırar karlı çıktın, ya Dirar karlı çıktın, ya Dirar karlı çıktın diyordu. Böylece kardeşlerim bakınız onun ne kadar karlı olduğunu Muhammed Aleyhisselam ortaya koyuyordu. Ne güzel bir duygu. Karanlıklardan sıyrılıp aydınlığa. Ne kadar güzel bir duygu. Şirki terk edip tevhidin aydınlığına çıkmak. Ne kadar güzel bir duygu. Cahiliye ortamlarını bırakıp İslam'la aydınlanmak. İşte sahabiler Allah Resulü'nün yanında mallarıyla, canlarıyla Allah ile ticaret yapıyorlardı değerli kardeşlerim. Onlar o halde tevhidle, imanla, salih amelle, cihatla, davetle, malla, bedenle ne yapıyorlardı? Allah yolunda ticaret yapıp bizlere örnek oluyorlardı değerli kardeşlerim. Osman bin Affan hepinizin bildiği halifemiz, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı ve o Allah yolunda malını harcayanlardan bir tanesiydi. Ve Medine müddeti içerisinde en çok malını infak edenlerden oldu. Ashabın en zenginlerinden olduğu için malını vermekten geri kalmıyordu. Ve değerli kardeşlerim İbn Hişam zikrediyor. Ceyşul Usra dediğimiz bir ordu, ketibe hazırlıyor. Ve bu ordunun hazırlanmasında bütün teçhizatların malını, mülkünü Değerli kardeşlerim, Osman bin Affan harcıyor ve hizmeti kendisi yapıyordu. Ve böylece Osman bin Affan değerli kardeşlerim bu davranışından dolayı Peygamberimiz tarafından övülüyordu. Ey Allah'ım, ben Osman'dan razıyım, sen de razı ol. Ve aynı zamanda bundan sonra Osman'a işlediklerinden dolayı bir sorumluluk yoktur diyordu. Allah böyle övüyordu. Malını Allah yolunda veren ve ticaretini hayırla yapanları Resulullah böyle övüyordu değerli kardeşlerim. Suheyb bin Sinan yine sahabilerin zenginlerindendi ama Mekke'ye geldiğinde fakirdi, çulsuzdu. Mekke'de zengin oldu. Sonra iman etti. İmanını gizledi. Hicret etmek istedi. Mekke müşrikleri bunu görünce peşine takıldı. Ve Suheyb bin Sinan'ı bırakmak istemediler. Ya Suheyb, nereye gidiyorsun? Dün çapulsuzdun, malın yoktu, mülkün yoktu, şimdi zengin oldun. Muhammed'in yanına sallallahu aleyhi ve sellemin yanına mı gidiyorsun? Vallahi ya Suheyb, seni bırakmayacağız dediler. Suheyb dedi ki, benden ne istiyorsunuz? Seni hicretle, yani seni hicrete asla ve asla çıkmana müsaade etmeyeceğiz dediler. Bunun üzerine Suheyb dedi ki, ben size bir şey söyleyeyim. Size malımın nerede olduğunu söyleyeyim. Siz o mala konun, beni de bırakın. Ben de Medine'ye Resulullah'ın yanına hicret edeyim dedi. Bunun üzerine Mekke müşrikleri, söyle ya Suheyb, malın neredeyse biz o malı alalım, o mülke konalım. Sen de Medine'ye o Resulünün yoluna gidesin, hicret edesin dediler. Mal ve mülk düşkünlüğüne sahip olanlar, kapitalist olanlar, dünyacı, menfaatçi olanlar, yani Mekke müşrikleri mala kondular ama değerli kardeşlerim Suheyb Medine'nin yolunu tuttu. Ve Resulullah'ın yanına geldiğinde ne diyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Karlı çıktın ya Suheyb, karlı çıktın, karlı çıktın. Malını Allah yolunda verdin ama karşılığında Allah sana daha güzel hasenatları nasip eyledi. İşte sahabiler. Biz bunların hangilerini anlatalım? Sabahlara kadar, yani günlerce, haftalarca, aylarca anlatsak bu sahabenin ticaretini anlatmaya kalksak zaman yetmez. Onların ticareti mi Allah ile beraber oldu. Bugün insanlar şeytanla ticaret yapıyor. Hevalarıyla, şeytanlarıyla, arzularıyla, şehvetleriyle, günahlarıyla, küfür ve şirk duygularıyla ticaret yapıyorlar. Allah ile yapmıyorlar kardeşlerim. Bize büyük sorumluluklar düşüyor. Madem ki bunları öğrendik, bunları biliyoruz. Allah'ın dinini götürüyor muyuz? Davet ediyor muyuz? Tebliğ ediyor muyuz? Yazıyor muyuz? Nasihat ediyor muyuz? Onlara güzel öğütler veriyor muyuz? Yoksa tembellik mi ediyoruz? Gevşeklik mi ediyoruz? Yoksa anlatmıyor muyuz? Yoksa Müslümanlarla mı uğraşıyoruz? Müslümanların hakkında dedikodu ve onların hakkında kafir ismini mi veriyoruz? Kendi derdimizle mi uğraşıyoruz? Yoksa birbirimizin etini yemekle mi uğraşıyoruz? Kardeşlerim, aklımızı başımıza almamız lazım. Allah'a dönmeliyiz.